Çok heyecanlıyım arkadaşlar gerçekten. Yani ilk defa <laughs> dışarı çıkıyormuşum gibi hissediyorum. Güzel oldu ama görüntü çok. Dediğim gibi piknik yapmaya gidiyoruz. Sonra.
Tutamıyoruz yani, tutamıyoruz.
Evet. Vallahi. Ama ama. <laughs>
A Q dedim. <laughs> Hayır koyma. Dekolten.
Ya.
Bak şimdi bak. Kendine bak. Ay şunun güzelliğe bak.
Bir güzel bir gün batımı var ve çok mutluyum.
Başta böyle sana sarılamadım ya, böyle bir içim gitti ya.
Evet ya, ben de gel.
Gerçekten.
Canlarım, ciğerlerim, patlıcanlı böreklerim, çikolata şelalelerim, sarmalarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Günaydın, günaydın, günaydın. Bugün çok enerjiyim. Yani gerçekten çok enerjiyim ve gerçekten de çok mutluyum. Çünkü çok uzun zamandan sonra bugün dışarı çıkacağım. Aşırı heyecanlıyım ya. Hani şöyle ne kadar oldu? Tam hatırlamıyorum ama yaklaşık neredeyse az kaldı. üç ay olacak. Ben hiç dışarı çıkmadım. Yani şöyle dışarı çıktım ama sadece markete falan giderken çıktım. O da markette sadece on beş dakika aldım. Hani bunu ben dışarı çıkmaktan saymıyorum. Çünkü normalde ben her gün dışarı çıkan, işte gezen tozan, gezmeyi çok seven bir insandım. İnsanım da hala ama. Bugün o yüzden böyle çok heyecanlıyım. Dün böyle hani içim kıpır kıpırdı. Bugün içim kıpır kıpır. Dün heyecanla uyuyamadım falan. Gerçekten çok heyecanlandım. Çünkü bir arkadaşımla buluşacağım, Gizem'le buluşacağız. Ee, ben kek falan yapacağım, ona sözüm vardı. Ondan sonra e, kahve içeceğiz falan. Ama bunların hepsi dışarıda, hani sahilde oturacağız böyle. Herkesten uzak bir yerde, sosyal mesafemizi koruyarak oturup böyle kahve içip sohbet edip ikimiz yiyeceğiz. Böyle güzel olacak benim için de çünkü çok özledim dışarıda çıkmayı, gezmeyi. Böyle gözüm dışarı kayıyor böyle, hani hava güzel ama biraz bulutlu gibi ama güzel yani, sıcak bir hava var. Umarım çok güzel olur bugün ya. Yani böyle heyecanlıyım. Ee, gördüğünüzde daha yeni kahvaltı hazırladım ve dayanamayıp yine tost da yaptım. E, tost çok seviyorum. E, yulaf da biliyorsunuz zaten anlatmıştım. Ben yulafı yiyorum. Tatlı niyetine yiyorum. Şimdi kahvaltı yapacağım. Ondan sonra kek falan yapacağım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Gerçekten hani yani ilk defa <laughs> dışarı çıkıyormuşum gibi hissediyorum yani. Çok çok mutluyum. Ben şimdi kahvaltı yapayım. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Kahvaltımı falan yaptım. Bayağı zaman geçti üzerinden. Tadilat var herhalde. Bir yandan da kefir içiyorum. İçinde bir şey var zannediyorum. Kefir içiyorum. Bu aralar böyle kefir gerçekten çok içiyorum böyle. <laughs> Konumuz kefir falan değil. Kek yapacağım. Şöyle kek bildiğiniz yani hani üç yumurta bir, bir şeker falan olur ya. Yani üç yumurta bir şeker derken hani herkesin yaptığı bir kek tarifi vardır ya, klasik kek tarifi. Onu yapıyorum. İçine sadece kakao ekliyorum. Sonra e, kek kalıbına döktükten sonra da üzerine çilek koyuyorum. Çok daha lezzetli ve hoş duruyor diye düşünüyorum. Saçım niye böyle olmuş? Yok, gayet düzgün saçım bu arada. Şimdi malzemelerimi hazırladım. Bildiğiniz şeyler işte üç yumurta, bir kabartma tozu, bir şekerli vanilin, bir bardak Şeker, bir bardak sıvı yağ, yarım bardak, ben yarım bardak kullanıyorum. üç bardak un ve göz kararı kakao ekliyorum. Sadece size şey söyleyeceğim. Normalde bir su bardağı süt koyuluyor ya, ben yerine bir su bardağı yoğurt koyuyorum. Çünkü yoğurt daha böyle onun, nasıl desem, daha çok kabarmasını sağlıyor ve daha böyle puf puf daha hoş olmasını sağlıyor diye düşünüyorum. Sizleri şuraya bırakıyorum ve ben kekimi yapmaya başlıyorum.
You got that good, good, baby, don't you? Got that good, good, baby, don't you? But you're leaving solo. Ain't regular, that ain't regular. I ain't gon' keep, keep fighting for it. Ain't gon' keep, keep fighting for it. 'Cause you know this thing here ain't regular, that ain't regular. Falling into the bed, why would we ever do something instead of falling into the bed right now? Yeah, I'ma break you off, let me be your motivation to stay and give it tonight. Baby, turn around, let me give you innovation. Hey, 'cause I do it so right. Think about it, oh, I think about it, think about it. Oh, take a look at me now. Hey, a little motivation, alright.
Birazdan fırına atacağım. Ben yüz altmış derecede kırk kırk beş dakika pişiriyorum bunu ve çok güzel oluyor. Görüntüsü zaten çok güzel, baksanıza. Ee, kek pişti. Güzel oldu ama görüntü çok güzel. Gördüğünüz üzere üstümü falan değiştirdim. Şimdi dışarı çıkacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Kapı çarptı rüzgardan. Gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım böyle yavaş yavaş sokağa çıkmaya başlayıp da hani umarım hastalık da en kısa sürede biter inşallah. Ama lütfen bakın, ben de şimdi maskemi de takacağım. Lütfen sosyal mesafemizi koruyalım. Ne olur hani takıp çıkacağım. Burnumu da kapatalım. Dışarı çıktığıma göre çok uzun zamandan sonra dediğim gibi piknik yapmaya gidiyoruz. Ama öncesinde beni duyuyor musunuz bilmiyorum. Ama öncesinde ben gidip E, kendime kahve alacağım. Ah, çok sevdiğim bir kafe var, Opia. Biliyorsunuz bunu. Oradan take away bir kahve alacağım. Gideceğim arkadaşımın yanına. Çok sevdiğim bir yer ve biliyorum ki çok temiz çalışıyorlar. O yüzden take away kahve alabilirim ve çok özledim dışarıdan kahve içmeyi gerçekten. Kıymetini bilmediğimiz birçok şeyin kıymetini bildiğimizi düşünüyorum bu dönemde.
Baby, come get close to me. When you're near, it makes me weak, I know. 'Cause you break my borders.
Arkadaşlar çok mutluyum. Kaç ay sonra sahile gelmek, yürüyüş yapmak o kadar iyi geldi ki mutlu ediyor. Bir sürü insan sosyal mesafeye uygun bir şekilde yürüyor. Herkeste maske var. Maske olmayan nadir. Hani maske olmayanlar da var ama sıcak, çok sıcak. Şükürler olsun ki bunu bile özlemişim. Yani bu bile çok büyük bir şey benim için. Şu an gülüyorum ama görmüyorsunuz. Yani ağız otuz iki diş gülüyorum şu an. Çok sallanmış olabilirsiniz çünkü ellerim çok dolu. Çok özür dilerim bundan da.
I didn't ask for a free ride.
I only asked you to show me a real good time. I never asked for the rainfall. At least I showed up, you showed me nothing at all. It's coming down on me. What I like misery. It's coming down on me.
Bakın geliyor. Gizem geliyor. Bak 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 geliyor. Ay çok özledim. <laughs> Gizem kaç ay oldu? üç ay. üç ay sonra.
Sarılamıyoruz ya, inanamıyorum.
Evet.
Çok mutluyum.
Ben de sarılamıyoruz.
<laughs> Seni çok özledim.
Olsun. Ben de seni.
Ne yapıyorsun?
İyidir sen.
Ben deyim. Şey versene çatal.
Hı?
Çatal versene.
Vereceğim. Gizem çok mutluyum ben.
Ay ben de çok mutluyum ya.
Gerçekten.
Gerçekten. O kadar özledim. Piknik yapıyoruz şu an ya.
Evet. Yani
Şunun tadını o kadar merak ediyorum ki. Bütün karantina boyunca yaptın yaptın yiyemedim.
ben sana dedim ama ilk buluşmamızda yapacağım diye ve yaptım.
Ya çok mutluyum şu anda.
İlk buluşmamızda yaptım. Sonunda dışarı çıkıyorum.
Evet sen hiç çıkmadın.
Ve ben hiç çıkmadım. Gizem sen hiç değilse arada çıktın.
Yürüyüş yaptık biz Ali ile ya az çok.
Yürüyüş yaptın hani sahilde. Ama ben hiç çıkmadım.
Ama sonlara doğru yaptık biz. Biz mesela ilk bir ay hiç çıkmadık.
E tabi canım, biliyorum canım. Siz de böyle Nisan gibi, Nisan'ın ortada. yirmi üç Nisan'dan sonra çıktınız siz.
Tabii sonradan sonradan.
Hava şu an çok güzel. Ay çok mutluyum. <laughs> Aşırı mutluyum. Doğruyu söyle.
Çok güzel olmuş.
Valla.
Vallahi.
Ay.
Olmasa söylerdim biliyorsun ama çok güzel.
Afiyet bal şeker olsun.
Kıskanın. Ben yiyorum ilk.
Afiyet, <laughs> afiyet bal şeker olsun Gizem. Rüzgar var. Umarım sesi iyidir. Saçım zaten kötü ama olsun, o rüzgarı bile özlemişim. Yani her şeyi özlemişim arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. Böyle gün batımına kadar buradayız bence. Bence buradayız. Çok güzel. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Büyük ihtimalle biraz yanlış modda çekmiştim. Görüntüler güzel ama sadece bir küçük bir sorun olmuş olabilir.
Aman dışarı çıkmanın nazarı o be.
Olsun. Aynen.
Aman Melikşah gibi aman.
Aman. Aman. <laughs>
<laughs>
Koyayım mı?
A Q dedi mi?
<laughs>
<laughs> Terbiyesiz derler bana sonra. Starbucks'ın çıkıyor mu?
Evet.
Seneler önce Ali hediye almıştı. <laughs> altmış liraya şimdi kaç lira?
<laughs> Çok pahalı. yüz yirmi liraydı en son.
Çok pahalı, çok pahalı. Starbucks'ın taraftan dur.
<laughs> Buraları da koyacağım.
Açayım mı? Hayır koyma. Buralar no- normal bak.
Neden?
Buralar heyecanlandı.
Niye? Daha daha güzel.
<laughs> Ama keseceksin değil mi bak bunları? Sen normal orada geçişlerde şeyde müzikte falan mı kullanacaksın?
Tabii tabii. Aynen. Ama böyle biraz kon- konuşmamızdan biraz koyabilirim. Eğlenceliydi çünkü.
Maskeleri takın lütfen. <laughs>
I'm ready, rain on me. I'd rather be dry, but at least I'm alive. Rain on me, rain, rain, rain on me, rain. I'd rather be dry, but at least I'm alive. Rain on me, rain, rain, rain on me. Oh, rain.
Kayda bastın mı?
Hayır, ben normal konuşuyorum. Senin hazırlanmanı bekliyorum.
Kız ben sen şey kız fotoğraf çekmeyeceğim, video çekeceğim.
Niye bana kızdın?
Ya kızmadım ki. Ay. Hava çok güzel. Ben çok
Şey bacak bacak e, şeyin de güzel duruyor.
neyim?
Dekolten.
Ya.
Ada vaktin gelmiş.
Ya şimdiye kadar hiç yapmadım.
Basıyorum.
Biraz. Çekmedin ki. Kız bir versen ne yapıyorsun bakayım. Kız kayıttaymışsın da zaten.
Evet.
Ya.
Evet, kayıtlıydım.
Çok güzel oldu.
Bilerek öyle yaptım.
Ya Gizem seni seviyorum.
Evet. Ben de öyle sosyal medyacı az çok biliyoruz bir şeyler.
<laughs> Gizem Rakıcı, Rakici takip edin.
<laughs>
Gizem Rakıcı.
Ya oturduk ya.
Sırtı.
Çok güzel çıkarsınız.
Evet ben onu çektim ki.
Ya gün batımı da çok güzel oluyor.
Evet inşallah gün batımında da geçer. Şey çok güzel yani var ya o kadar mutluyum ki böyle sürekli gülüyorum sanki hiç her zaman mutsuzmuşum gibi. otuz iki dişim sürekli. Gizem de öyle. Çünkü gerçekten çok sıkılmıştı.
Ya şu an birkaç saatliğine normalmiş gibi. Yani ben ilk defa uzun süreden sonra maske takmadım.
Aynen. Ben de.
Ya şey ya yürürken falan takıyoruz tabii ki de ama hani ben ilk defa e, şu an otururken
Aynen maske tak ama ikimiz de korona değiliz ve ikimiz de çok önlem aldık. Bunu biliyoruz.
şey sanki yüzde yüz eminsin de.
Yani yüzde yüz, hiç kimse yüzde yüz emin değildir ama çok korunduk yani. Kendimi korudum, sen korumadın mı? Korudun.
Ben, ben artık ellerim egzama oldu ya, kıpkırmızı.
Ha, benim de bir ara öyleydi ve hani ben ilk defa dışarı çıkıyorum. Gizem de aylardan sonra ilk defa dışarı çıkıyor.
Ben ilk defa e, Ali haricinde <laughs> bir insanla buluştum ya gerçekten.
Ha, ben de ilk defa buluştum biriyle.
Hiçbir arkadaşımla gör, iki buçuk aydır hiçbir arkadaşımı görmedim ya.
Ben de öyle. Ben de öyle ve ilk defa gördüm. Yaz kızım biz bulmuşuz birbirimizi işte o canım arkadaşım.
İyi tamam işte görüşürüz bu yüzden.
<laughs>
Başkalarına no, Ulaş'a yes. Yeah.
Aklımdaki o güneşi yandım, kırmızı oldum ve çok mutluyum ya.
Yandım, kırmızı oldu.
Baksanıza böyle.
Şimdi benim gözlüğümde güneş gözlüğüyle daha çok belli oluyor kırmızı oldum. Belki gün ışığında olmayabilir.
Evet. Hayır şey de belli böyle parlıyor yüzüm falan. Ya ben çok özlemişim dışarıda oturmayı falan. O yüzden çok mutluyum şu an. <laughs> Niye bu kadar?
Aman. <laughs>
<laughs> Manyak mısın?
Elimi ağzıma götürdüm.
Bir şey olmaz Gizem, o kadar abartma.
Ama şey yaptık.
E tamam evet kolonya alıyorsun zaten ikide bir.
Onay almam senden.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim bakayım bir Allah aşkına onu buraya gösterir misin?
<laughs>
Görünmüyor, bir çevir bana.
Kıskanç ya, benden gördüm. Bak şimdi bak. Kendine bak.
<laughs>
On me, rain, rain, rain on me. Oh, rain on me, rain, rain, rain on me, rain, rain. Living in a world where no one's innocent. Oh, but at least we try.
Ya ayakkabılarıma çok üzüldüm ya.
Kız bir şey olmamış, ne olmuş?
Kendi kendine oldu. Bunları iki buçuk aydır hiç giymemiştim. Baksana ya. En sevdiğim ayakkabılarım.
Aa, niye öyle olmuş? Neden öyle oldu?
Zara'yı şikayet edeceğim.
Neden?
Bilmiyorum, çok üzüldüm.
Ay çok güzel ışık vuruyor sana şu an.
En sevdiğim ayakkabıydı.
Çok güzel ışık vuruyor.
Teşekkür ederim.
<laughs>
I'm the one to stick around. One strike and you're out, baby. Don't care if I sound crazy, but you never let me down. No, no. That's why when the sun's up, I'm staying. Still laying in your bed singing. Oh, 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 oh. Got all this time on my hands. Might as well cancel our plans, yeah. I could stay here for a lifetime. So lock the door and throw out the key.
Çok güzel bir gün batımı var ve çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Bugün o kadar güzel oldu ki benim için. Gizo çok güzel oldu bugün. İyi ki buluştuk. Yani gerçekten iyi ki buluştuk.
Çok güzel oldu ya. Çok huzurlu bir gündü.
Çok bir şey söyleyeyim mi? Ben o kadar böyle enerjik ve pozitif oldum ki. Gizo dans ediyor burada.
Come on, come on. Şarkı çalıyorlardı ama o yüzden.
Evet.
Biz şey, keşke şey bir yere getirseydik.
Bir dahaki bir arada böyle yapalım ha.
Bizi uyardılar polis amcalar, takın dediler, yoksa para cezası dediler, biz de taktık.
Evet. Bakın taktık. Ve şu an çok güzel bir gün batımı var.
Pozitif vibe.
Buna şahit olduğum için de çok mutluyum. Yani gerçekten çok teşekkür ederim.
Ya evinden her gün şahit oluyordun.
Ama şimdi hayır.
Hadi be <laughs> hadi hadi.
Evet.
Bak biz evimizden, biz evimizden göremiyorduk.
Evimden.
Sen her gün evinden atıyordun. Böyle bir şımarıklık olamaz.
<laughs> Evet.
Böyle bir şımarıklık olamaz yani.
Şımarıklıkla ne alakası? Şımarıklıkla alakası yok.
Biz Allah'a şükür işte arada görebiliyoruz. Ulaş'ın hep gördüğü manzaralar ya.
Ama çok güzel. Ama Gizem buradan ayrı lütfen.
Can't fight this no more. It's just you and me, and there's nothing I, nothing I, I can do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. So go ahead and drive me insane, baby. Run your mouth. I still wouldn't.
Bugün hakkında ne düşünüyorsun?
Ay ben bugün çok mutluyum. İlk başta böyle sana sarılamadım ya, böyle bir içim gitti ya.
Evet ya, ben de gerçekten.
Gerçekten çok üzüldüm. Ama inanılmaz mutluyum. Yani zaten bütün şey video boyunca ay çok huzurluyum, ay çok mutluyum, pozitif vibes, Şeyma Subaşı'lı bir video.
<laughs> Ama <laughs> Ama Gizem, gerçekten öyle değil miydik?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ama var ya.
Senin vloglarını bile özlemişim. Yani senin vloglarında böyle konuşmayı bile özlemişim.
Evet anladım. Ya gerçekten yani bu bir iki saatlik süre bile o kadar böyle huzur, yani çok şükürler olsun ki sonunda dışarı çıkabildik ama çok mutluyum ya. Vallahi hani bir şey diyemiyorum.
Ben geçen sene, geçen sene bu zamanlar Bodrum'daymışım. Ondan önce bir Alaçatı falan. Ondan sonra hafta arşivlere bakıyorum Instagram'dan, tamam mı? Alaçatı bilmem ne, diyorum ki oh be nasıl bir hayatmış bu ya. Şu anda hani <laughs> ilk defa denize giremedim ben bu dönem.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Bu dönem ben de.
İlk defa yani.
Gizem bir şey söyleyeyim mi? Bu dönem bizim böyle birçok şeyin değerini anladığımız bir süreç oldu yani. Ben çok gerçekten dediğin gibi o sarılamadık ya, o çok böyle içim bir şey.
Ya ben ilk başta böyle ya, ben her gördüğüm insana şu an sarılmak istiyorum. Böyle öyle bir şekildeyim.
Ben de. Evet.
Ama bir yandan da şey korona, koronavirüs falan şey şeklinde geliyor. O direkt Cardi B'nin o Cardi B'nin sesi geliyor aklıma ve kendimi tutuyorum falan.
Cardi B, koronavirüs var ya, aynen. Evet. İşte seni çok özlemişim ve çok seviyorum.
Ya of, ben de seni çok özlemişim. Başlarım mesafesine be.
Zaten maskemiz var kızım, bir şey olmaz.
Bir öksürdü. Bunu <laughs> dedim ki al kus şuraya. <laughs> Al kus.
Diyorum ben size.
İnsanlar bize bakıyor. Çok utandım şu an.
Gizem bir şey söyleyeceğim evet ama ben alışkınım artık, alıştım.
İnsanlar bize niye bakıyorlar? Aa, ben alışkın değilim.
Çünkü kamera var.
Ben vlogger değilim oğlum. Ben şu an çok utandım.
Kamera var ve e, benim hep böyleydi ve ben alıştım artık ve çok mutluyum böyle bu işi yaptığım için.
Ay ben çok utandım kız.
<laughs> Manyak ya. Şimdi neyse, sizi artık biraz daha güneşin batışıyla baş başa bırakıyorum.
Şuradaki çocuk olmasa iyiydi ya.
Yok yok, o güzel efekt sağlıyor bacım.
Ha.
E, tabii. Bak.
There's no more. It's just you and me, and there's nothing I, nothing I'd rather do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. Go ahead and drive me insane, baby. Run your mouth. I still wouldn't change all this loving you, hating you, wanting you. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. Oh.
<gasps> Gözlerime bak. E, günü akşam ettik. Vallahi. Şimdi böyle sahilden yürüye yürüye gidiyoruz.
Ay burası sanırsın Alsancak. Burası ne?
Evet burası çok kalabalık. İyi ki daha geride oturduk ha vallahi gerçekten. Artık böyle çıkıp yürüyüşler yaparım ben de sahilde.
Ama çocukların çıktığı günler değil de mesela atıyorum, atıyorum pazartesi, salı mı?
Evet.
Çarşamba, cuma onların günüyse ama onlar da kalkar ya.
Çarşamba, cuma. Evet Gizo. Yakında onlar da kalkar ki çocukların da çok oldu. Çocuklardan bir zarar gelmez ki be. Çocuklar kendi...
Öyle deme. Ama çocuk çıkıyorsa velisi de çıkıyor.
Ha evet o da var, evet doğru. Doğru söylüyorsun. İşte yürüyoruz. Böyle kalabalık akşam saatleri bak, akşam dokuz saat.
Ama dışarı kalabalık.
Çok güzel.
Dışarı kalabalık.
İnsanı özlemişim ya. Bir yandan korkuyorum, bir yandan da özlemişim yani.
Evet. Ben de korkuyorum. Ama sonuçta maskelerimiz var. Eve gidince duş alacağım. Kıyafetlerimizi makineye atacağız falan filan.
O sıkıntı işte. Bak şu an eve gitmek istemiyorum, onlarla uğraşmak istemediğim.
Evet, bir alışveriş yapacağım.
Dolunay var. Bak şu an gördüm.
Evet.
O kenardan köşeden tutulma var bugün.
Nerede? Ben... <gasps> Evet.
yirmi iki küsürdü galiba saatte.
Ve Gizo bir şey söyleyeceğim. Bayağı büyük bir ay var.
Wow.
Eğer açığa çıkarsa çekeceğim. Bayağı büyük bir ay var. Bayağı büyük.
Biliyorsunuz ki tutulma İkizler Burcu.
<laughs> Gizem buradan astroloğa bağladı falan.
Ee, <laughs> gerilmelerimiz, e, yükselişlerimiz çok normaldir bu konuda.
<laughs> Okey, okey Gizem, bye.
İkizler Burcu'sun, çok konuşmanız falan mı?
Evet, ay ben İkizler Burcu'yum. Ne olsun olsun.
<gasps> Ay Dolunay, çok seviyorum Dolunay.
<gasps> Çekeceğim. Ben de çok seviyorum.
Bak gün batımı Dolunay.
Çok güzel ha. Of. Bak çek. Eve geldim. Duşumu aldım. Şimdi bir şeyler hazırlayacağım. Saat geç ama acıktım yani. En son kek yemiştim. Bugün o kadar güzeldi ki gerçekten o kadar mutlu oldum ki dışarı çıktığım için. Çok uzun zamandan sonra bir arkadaşımla görüşüp sohbet ettiğim için çok güzel bir gündü benim için. Yani böyle karantina dönemi bana bir sürü şey öğretti. Mesela bir arkadaşımla dışarıda görüşmek bile çok değerli. Ya her şey çok değerliymiş. Ya çok mutluyum. Çok tedbir al al alarak hani gezdim zaten. Maskemi sadece bir şeyler yerken falan çıkarttım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ben artık kapatacağım. Böyle çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben çok e, böyle e, çekerken çok mutlu oldum. Çünkü uzun zamandan sonra gerçekten çok böyle e, tam böyle full böyle e, enerjik bir haldeydim. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlen- eğlenmişsinizdir izlerken. Sizi çok seviyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim tekrardan. Böyle sonraki videoda görüşürüz. Kalın kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.